Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Yok. Eve de gitmemiş.
Deminden beri çalıyordu telefonu ama açmıyordu. Şimdi de kapalı.
Bilhassa mı kapattı acaba?
Sanırım öyle. Ne kadar kızgınsa artık bize konuşmak bile istemiyor.
Mehmet? Bir şey olmuş olmasın dedeme?
Oğlum, madem medya bizi devirecek kadar güçlü, bunu tam tersine çeviremez miyiz?
Birine leke atmak, suçlamak en kolayıdır. İnsanlar da buna hemen inanırlar. Yanlışlık olmuş dense bile üzerine yapışan etiketi çıkartıp atmak hiç kolay değildir. Ama imkansız diye bir şey yoktur elbet.
Ben hastanedeyken yazılıp çizilenlere göz atayım dedim. El birliğiyle engel oldular. Ya, belki de o yüzden hadisenin bu noktalara gelmesini idrak edemedim. Peki evladım, sonradan bu insanlar suçsuzmuş diye haber çıkmadı mı?
Tabii ki ama ikinci ya da üçüncü sayfada. Karalarken olduğu gibi manşetten değil asla. Ama merak etmeyin. Yeni bir haber daha hazırlayabiliriz.
Peki ben bir basın açıklaması yapsam?
O da etkili olabilir.
Cihan'a söyledim. Davanın seyriyle ilgili bir dosya hazırlayıp sana verecek.
İyi olur. Kitap için de yararlanabilirim.
Ha sahi, nasıl gidiyor?
Aslında çoğu bitti. Birkaç yeni bilgiye ihtiyacım var. Tabii biraz belgesel niteliğinde olduğu için de belgeye. Yazı dizisinde çok fazla çetenin yukarılarına kadar ulaşamamıştım, malum. Artık kitapta uyuşturucu mafyasının kimin ellerinde olduğunu kanıtlamak zorundayım.
Ben muvaffak olacağına eminim evladım.
İnşallah efendim.
Ne oluyor gene yenge?
Bir anlasam evladım. Geldiğinden beri ağzını bıçak açmadı. Demin de Gökhan gelmiş, şimdi de karşılıklı konuşuyorlar.
Aa, ne konuşuyorlar yenge?
Buradan anlamak pek mümkün olmuyor evladım.
Aa, enişteyi buraya çağırması da ilginç değil mi? Vallahi benle bile ilgilenmedi. Nasıl oldu diye bile sormadı. İyi misin evladım? Geçmiş olsun o kadar. Ha, bir de Seher'e paça çorbası kaynatın iyi gelir kemiğe dedi gitti.
Var, var bir şey var.
Ya yenge, benim bir şeye gitmem lazım ya.
Hı. Nereye çocuğum?
Sıkıştım yenge.
Ha tamam evladım, ben seni bekliyorum burada, hadi.
Tamam peki.
Gümüş?
Ha?
Hah, ne haber canım?
İyilik hayatım.
Galeriden mi geliyorsun?
Ay evet, öldüm bittim vallahi.
Bitti mi peki?
Ama tam değil. Daha ışıklar falan ayarlanacak. Galerinin sahibi var Aykut.
Ha.
Allah'tan o yardım etti de hafifledi işler.
Heyecanlı mısın peki?
Ay hem nasıl anlatamam. Beğenilmeyecek diye çok korkuyorum.
Sakın korkma. Beğenilmez olur mu? Çok başarılı olacak.
Gerçekten mi?
E tabii.
<laughs> Oo, dedemi görüyor musun? Yine kafayı çekiyor.
Gergin mi biraz?
Evet evet. Hadi yürü.
İyi akşamlar. İyi akşamlar dedeciğim.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.
Merhaba dedeciğim. Nasılsın?
İyiyim çocuklar.
Dedeciğim bir şey mi var?
Yok bir şey kızım. Hiçbir şey yok.
Hazır mısınız?
Of ya, hep böyle mi olmak zorunda?
Bence artık kaderimize razı olacağız.
Kıyamet kopacak.
Ha, haliyle. Valla ne yapsa haklı. Sade işten değil evden bile kovsa şaşırmam yani. Hadi.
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 Aa, Berk, dikkat et çocuğum.
Berk?
Aa!
Ne oldu ayağına?
Ne oldu?
Sağ olun kızlar. Ama abartılacak bir şey yok bayanlar.
Ay ne diyorsun Berk? Bayağı kırılmış işte.
Gel canım, gel gel
İyi misin? Gel
Gel
otur şuraya, gel.
şöyle.
şöyle gel. Doktor söylemedi herhalde. Neredeyse 1,5 ay bununla yaşayacaksın sen.
Sağ ol yengecim. Ne? O kadar kalıyor mu ya?
Hı hı.
Nasıl oldu?
Berk? Aa! Ne oldu?
Gördüğün gibi abla kırıldı işte.
Ne zaman oldu? Nasıl oldu?
Ablacığım oldu işte, anlatırım ben sana sonra.
Yenge?
Sağ ol.
Geçmiş olsun ya.
Abi
Ne oldu?
Neden hemen haber vermedin?
sağ ol.
Ne zaman oldu bu?
Gerek kalmadı abla. Bak zaten yok bir şey. İyiyim iyiyim, hadi. Hadi oturun artık. Hadi abicim. Hadi oturun yerinize hadi.
Mehmet ne oluyor?
Sorma sorma. Durum çok kötü.
Ben kötü günde iyi adamımdır. İyi günde o gün daha iyi olsun diye kötüyümdür. Hepinizin dizleri titriyor. Aklınızdan kim bilir neler geçiyor. Merak etmeyin. Ne söveceğim ne de sitem edeceğim.
Olan olmuş. Yapacak hiçbir şey yok.
Allah aşkına ne olmuş?
Yalıyı satıyoruz gelin.
Şaka mı bu? Ne diyorsunuz babacığım?
Hayır dede. Bunu yapmak zorunda değiliz. Daha önümüzde zaman var. Ya kredi taksidini ödersek?
Hayır, satıyoruz.
Neden dede?
Direnmek her zaman güç kazandırmaz oğlum. Aksine tüketir bazen. Kimseye Şadoğulları yalılarını ipotekle sattı dedirtmem.
İpotek mi? Ya biriniz bir şey desin lütfen.
Anne bir saniye, açıklayacağız. Gerçi açıklanacak bir durum yok. Her şey ortada.
Bir an evvel yalıyı satışa çıkartıp biz satacağız. Alınan parayla hemen ipoteği kaldıracağız. Sonra da yalıyı alan kişiye devredeceğiz. Başka hiçbir söz dahi istemiyorum. Hadi şimdi yemeğe. Hadi.
Mehmet. Hadi.
Hadi canım, hadi kalkalım.
Sağ ol. Sağ ol.